Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili balık burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarım da devam ediyor. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört. Evet, sizler niyetinizi edin sevgili balıklar, bakalım neler var ama bunu kendiniz için dinleyin. Ben kolektif, kolektif bakıyorum ama sizler birebir niyetlerinizi edin ve kendiniz size anlatıyormuşum gibi dinleyin. Evet sevgili arkadaşım, kanatlarım olsa da bir uçsam diyor. Nereye gideceksin böyle? Yani bir öyle sıkılmış, öyle bunalmışsın, öyle için kararmış ki böyle kanadımı takıp uçup gitsem dediğin böyle bir bunaltıdan çıkıyorsun. İnşallah o kanadını takarak o sıkıntılardan çıkacaksın ve yükseleceksin. Yüksel çıkıyorsun Allah'ın izniyle. Ferahlayacaksın. <coughs> Burada birine karşı savaşçı gibi böyle giyinip kuşanmışsın. Artık maddiyatla mı savaşıyorsun, işle mi, aileyle mi, çocuklarla mı bilmiyorum ama vallahi savaşçı gibisin. Yani burada güçleniyorsun ama biraz daha zamanı var gibi. Çünkü zaten verdiğin bir, bir savaş var. Hayat mücadelesi de, sevgiyle de, aşkla da, aileyle de, işle de bir mücadeledir yani. Bunu kazanacaksın, onu söyleyebilirim. Hemen çünkü eteğinin ucunda böyle ya da ayağının ucunda diyeyim. Kadın ya da erkek fark etmiyor. Ayağının ucunda böyle yıldızın duruyor. Anladın mı? Ama küçük detaylara çok fazla takılıyorsun. Önüne öyle koymuşsun ki böyle ittir kaktır götürüyorsun. Küçük böyle bir kar topunu düşün. Yuvarladıkça büyür. Kafana çok fazla takıyorsun. Yani burada e, çözemediğin sorunları kafana taktığın zaman büyüttükçe büyütüyorsun. E, bence m, aklında kafanda bir soru işareti varsa ya direkt hallet, kafandan at ya da git muhatabına sor, bu işi çöz. Abla ne yapayım? Yani belki bir borcun var, belki bir sevdiğinle ilgili. Ee, onun da <laughs> yapılandıracaksın. Sevgilimi nasıl yapılandırırım? Yapılandıracaksın. Ya adam olacaksın. Anladın mı? Ya benim istediğim gibi bir bayan olacaksın. Bunun gibi şeyler. Onu yapılandırması da odur arkadaşım. Evet. Hmm. Burada kocaman bir kadeh duruyor ve dolu. Yakında çok güzel haberler alacaksın. İçi dolu dolu güzel haberler alacaksın. O canını sıkan ne varsa böyle hepsi boşalıp gidecek. Sen dolu haber alacaksın. Malla ilgili, mülkle ilgili, mirasla ilgili olabilir, aşkla ilgili olabilir. Güzel haberler alacaksın. Sadece şurada gördüğüm bir şey var. Böyle Sanki böyle birine güvensiz bakıyorsun. Hani böyle gözlüğünü takmışsın, hani görmemezlikten geliyor gibisin. Var mı yok mu? Benim için fark etmiyor diyorsun. Ve burada iki kişi arka arkaya öyle dönmüşler ki biri gidiyor, biri bakıyor arkasından, öyle söyleyeyim. Arka arkaya dönmüşler ama birinin kafası arkaya dönük. Ya yaptığından pişman oluyor. Çünkü burada arada temiz bir şey var bak. Temiz olduğu zaman pişman olan birisi var diyebilirim. Yani sana istediğin gibi davranmamıştır ama seni kaybettikten sonra ya da ya biz birbirimizi seviyorduk ama ayrılmak zorunda kaldık. Hala içinde yüreğinde ukdesindir onun ama belki mecburi bir arka dönüştür. Yok abla öyle değil, kendi istedi diyebilirsin. Şu anda da pişmandır derim. Evet, burada bir silah var. Silah haberdir arkadaşlar ama her gelecek habere biraz temkinli olman gerekiyor. Çünkü beklediğin bir haber ama yine de sen böyle maddi, manevi, özel, ailevi temkinli olman gerekiyor. Onu söyleyeyim sana. Biraz daha temkinli olman gerekiyor. Herkesin böyle sanki gerçek bir yüzünü anlamış gibisin. Kimlerin yüzünü gördün bilmiyorum ama ayna gibi kendilerini yansıtmışlar. Yani canım kanım dediğin insanların böyle gerçek yüzünü görmek gerçekten insana ağır gelebilir. Ama ben artık kimseye güvenmiyorum. Göreceğimi gördüm dediğim bir noktaya gelmiş. Böyle dipte yürüyüp yolunu belli etmeyen birileri var bak. İş hayatında da dikkatli ol, özel hayatında da dikkatli ol. Hani böyle dipten gidiyor, anladın mı? Dipten giden birisi var, denizaltı gibi. Dipten gidiyor ama o da bir gün su yüzüne çıkar. Yaptığı şeyler ayanına kalmaz ama ilahi adalet olur. <clears throat> Ama söylediği yalanlar ortaya çıkar. Şimdilik ama böyle denizin altında ilerliyor. Öyle söyleyeyim. Evet, karşılıklı burada iki tane küçük filler duruyor. Şanstır bak. Çok büyük şans elde edeceksin. Hani bu şans bana ne zaman gelecek, bu aşk bana ne zaman, işte ben hiçbir şey yapamıyorum, hiçbir şey alamıyorum. Büyük bir şansa kavuşuyorsun. Bunu da çok çok iyi değerlendirmen gerekiyor. Çünkü senin kaybettiğin bazı şeyler olmuş. Yani e, burada dökülenler görüyorum. Bir fırsatımı kaçırdım bilmiyorum ama böyle bazı şansları kaybetmişsin ama tekrardan bak güzel fırsatlar elde edebilirsin. Bunları da çok çok iyi değerlendirmen gerekiyor. Bir konuda da çok inat gördüm seni. Böyle inatlaşmışsın. Hani burada bir keçi var ya da karşında mı bir inat birisi var bilmiyorum ama e, eğer ki inatçı olan sensen temiz bir inat bu bak. İstediğini elde edeceksin. Bilmiyorum, okuldur, evdir, arabadır, iştir, terfidir.
E, aklanmadır, adaletle ilgilidir, mahkemeyle ilgilidir. Bu inadından temiz çıkıyorsun sen. İnat ettiğin şeyden sen kazançlı çıkacaksın bu sefer. Çünkü kara bir inat görmedim. Kara inat görmediğim için beyaz bir keçi diyelim. Beyaz inat istediğini elde edeceksin. Öyle söyleyeyim sana. Evet, bir kalabalıklar içindesin. Bir kalabalıklar içindesin. Bu kalabalıklar ama ferah. Yani bir güzellik içinde olacaksın. Kucağına da bir çocuk var burada. Çocukla ilgili güzel bir haber alacağım. Müjdeli haber alacağım. Eğer e, yani kucakta çocuk olduğu zaman güzel haberlerdir. Eğer çocuğun yoksa da çocuğun, çocukla ilgili güzel haberler alabilirsin. Yakında ya da birinin hamile olduğunu falan duyabilirsin. Evet, e, zincir, bir kuvvet birbirine bağlamışsın. Kuvvetlendiğin bir döneme giriyorsun. Yani burada zincir kuvvettir. Demek ki yaptığın işte, yaptığın yatırımda ya da ikili ilişkide kuvvetli olan taraf sen olacaksın. Yani verdiğin emeğin karşılığını fazlasıyla alacaksın. Kuvvetli olan taraf bu demektir. Evet, yakın bir zamanda kimseye uyma. Onu söyleyeyim. Yani böyle ya sen ağasın, sen paşasın de böyle kimseye uyma. Anladın mı? Burada çünkü kapalı bir alan gördüm, kapalı bir yer gördüm. Tartışmaya gerek yok. Hakkını illaki öyle diye böyle alacaksın. Yani böyle kavgaya hazırlanan biri var gibi. Hiç tartışmaya gerek yok. Sav gitsin, tamam sensin, sensin de belayı defet. Orada küçük bir pürüz gördüm. Böyle ya da gardını alıyorsan bugün biriyle, yani bir şunu söyleyeyim bunu söyleyeyim, bugün söyleme en azından. iki üç gün geçmesini bekle. Çünkü e, yani daha da öfkelenebilirsin, daha da sinirlenebilirsin. Başın belaya girebilir. Uzak dur. Sensin de yürü. Hadi güle güle sensin. Laflar sözler çok fazla ama üstünde paraşüt gibi bir dua var. Çok çok dua et. Çok fazla nazara göze geliyorsun. Haneni, yuvanı, çoluğunu, çocuğunu bol bol oku. Ya da kendini oku bekarsan, bilmiyorum. Çok fazla nazar gördüm. Hayırlısı olsun inşallah senin için. Hoşça kalın, iyi günler diliyorum. Bir beğeni hak ediyorum umarım.